Bayağı bir insan çıkmış.
Küçücük, küçücük bir şey zaten.
Mesut Hocam, çıkmayacağız buraya.
Yer.
İzin vermiyorlar.
Yani çıkmış zaman oraya adam duruyor bayağı bayağı.
Şu, şu çıkanlar mı?
Bol insan var orada. Akıl işi değil ya. Oraya çıkmak. Bizim Yasin'e söyleyelim mi çıkar o. O çıkar. O biz bir defa geldik böyle değildi. Başka yönden geldik.
Binaların arasındaydı biz geldiğimizde de. Orada indirmişlerdi böyle. Pazar yeri gibi yerler de vardı.
Birader abi.
İsmail'in geldiğini haber
Evet. Neyse. Buraya milyonlar var bak. Dolu dolu orada baksana.
Normalde
Kepçeler de çalışıyor.
görev tamamlandı. Üç gece kalındı burada. Ve aradılar, aradılar, ta geldiler. Hazreti Ebu Bekir diyor ki, ayaklarını görüyorduk. Eğilselerdi bizi göreceklerdi diyor. Yani oraya geldiler ama Allah göstermeyi de göstermiyor. Yok işte örümcekti, yok güvercindi vesaire falan, tabii ki bunlar da mümkündür. Allah peygamberini koruyacaksa sebeplerini yaratır, yaratmıştır.
Canım
Kesinlikle
Yürüyenler görüyor musun?
Mekke'sinde e, şirk almış başını gidiyor, zulüm almış başını gidiyor, haksızlık. Ee, yani gücün yoksa elinden malın da alınıyor, her şeyine el konulabiliyor. Öyle bir zalim bir e, idare var, yapı var. E, öyle olunca da Peygamberimiz e, bundan rahatsız oluyor. Ama ne yapacak? İşte düşünme, arayış. Ta otuz beş yaşından sonra buraya gelmeye başladı. Bu nedir? beş yıl. Peygamberimiz zaman zaman buraya geldi ama o işte ilk vahyin geldiği yılda bunun sürelerinin daha da uzadığı, daha çok kaldığı. E tabii ki hani e, tabiri caizse bir anda ürperiyor, bir anda hani korkuyor. Ne oldu, ne oluyor? Ve hemen telaşla işte evine döndü. İşte beni örtün, beni örtün dediği. Daha sonra olanı biteni anlattığında bakın işte Hazreti Hatice hanımlar, her birimizi siz doğuruyorsunuz, siz yetiştiriyorsunuz. Dolayısıyla kadınlar baş öğretmen. Bunu unutmayın, rolünüzü unutmayın. Türkiye'deki şu andaki gelinen cahiliye sisteminde kadınların da rolünün olduğunu unutmayın. Hazreti Hatice olmaya aday olmamız lazım. Dolayısıyla Hazreti Hatice annemiz olanı biteni sorduğunda, anlattığında Peygamberimiz bakın nasıl bir tepki veriyor. Diyor ki Allah seni asla mahcup etmeyecek diyor.
Bak Hazreti Hatice annemizin tepkisi. Allah seni asla mahcup etmeyecektir. Çünkü sen işini göremeyenlerin işine yardım edersin. Eşyasını taşıyamayana yardım edersin. Yol bilmeyene yol gösterirsin. Akrabayı, garibi kurabayı, fakiri fukarayı bugünün tabiriyle gözetirsin diyor. Ve Allah peygamberimizi mahcup etmiyor. Hatice annemiz de bakın. Niye? E onunla geçen e, on beş yıllık evlilik süresi var. Risalet gelinceye kadar. E öncesinde de zaten onun ahlakını peygamberimizi Mekke'de tanımayan yoktu ki. Hatice annemiz e, onun ahlakını, onun kişiliğini zaten biliyordu. E on beş yıllık da evlilik süresi var. E bu on beş yıllık evlilik süresi içerisinde ondan gözlemlediğinden, onunla yaşadığından yola çıkarak Allah seni asla mahcup etmeyecektir. Cümle çok önemli bakın. Ve aynen öyle oluyor. Ve daha sonra işte vahyin devamı geliyor ve Peygamberimiz de artık Allah'ın elçisi olduğunu ve e, bu elçilik görevini yapması gerektiğini e, gelen vahiy zaten onu e, yönlendiriyor. Şimdi e, işte Müzzemmil suresi var, Müddessir suresi var. Orada direkt Peygamberimizin ne yapacağıyla ilgili müdahaleler söz konusu. Neyi yapacak, neyi yapmayacak. Doğrudan Allah peygamberine emrediyor. Onun için e,